Evet arkadaşlar, beş bin yüz seksen dokuz takipçim olmuş. Takipçilerim geldi anında, hemen geliyor arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da şifresiz ve güvenilir bir şekilde takipçi hilesi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Ben bu yöntemle dört bin takipçi yaptım. Şimdi video içinde bin takipçi daha yapacağım. Siz isterseniz on bin, yirmi bin de yapabileceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyerek detaylıca öğrenin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sitemizin ismi sosyal sepet nokta com. Açıklama ve yorum kısmına sitenin linkini sab-, sabitliyorum. Siz de oradan tıklayıp siteye giriş yapabilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra böyle bir sayfa karşılayacak bizi. Gördüğünüz gibi burada sadece Instagram hizmetleri yok. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi birçok platformdan hizmet alabiliyorsunuz. Şimdi biz Instagram'ı seçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada combo, Türk takipçi, yabancı takipçi, beğeni, izlenme, canlı yayın izlenme, kaydetme birçok hizmet var. Siz de istediğinizi seçebilirsiniz. Ben yabancı takipçiyi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki fiyatlara bakmayın. Çünkü sizin için kupon kodu aldım arkadaşlar. Kupon koduyla çok güzel fiyatlara alabileceksiniz. Zaten şu anda bu fiyatlar ucuz. Ekstra benim kupon kodumla çok daha ucuz hale getirebileceksiniz. Açıklama kısmında o kupon kodunu da yazdım. Birazdan da göreceksiniz. Şimdi burada yüz takipçi de alsanız, on bin takipçi de alsanız kupon kodu kullanabiliyorsunuz bu arada. Ben bin takipçi alacağım için bin seçiyorum. Satın ala basıyorum. Şimdi arkadaşlar burada benden sadece ama sadece Instagram kullanıcı adımı istiyor. Kesinlikle ama kesinlikle şifre istemiyor. Şifrenizi isteyen hiçbir yere şifrenizi vermeyin arkadaşlar. Şimdi ben daha öncesinde buraya yazdığım için direkt yapıştırıyorum. Buradaki bilgilerinizi kesinlikle doğru bir şekilde girin. Ben videoda olduğum için bu şekilde girdim. En sonunda kupon kodu kısmına sosyal sepet yazıp uygulaya bastığınızda gördüğünüz gibi kırk beş lira ekstra bir indirim yaptı. bin takipçi sadece iki yüz elli beş liraya düştü arkadaşlar. Bu fiyatlar gerçekten şifresiz ve güvenilir olması için çok iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kredi kartı, banka kartı, yani kredi kartı bilgilerinizle ya da havale E F T yani I B A N'la para yollayıp alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi burada ben kredi kartı ile ödeme yapacağım için kredi kartını seçiyorum. Tiki işaretliyorum. Videoyu ödeme yaptıktan sonra devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siparişim tamamlandı. Ödemem de tamamlandı. Şimdi hesabımı kontrol edeceğim arkadaşlar. Hesabıma takipçilerim gelmiş mi? dört bin yüz takipçim vardı. Şimdi sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş bin yüz seksen dokuz takipçim olmuş. Takipçilerim geldi, anında hemen geliyor arkadaşlar. Siz de güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.